Bugün sizi 300 yıllık bir imparatorluğun inanılmaz dramına götürüyoruz. Babür İmparatorluğu'nun baş döndüren hikayesine tanıklık etmeye hazır olun.
Evsiz bir prens, dünya ekonomisinin dörtte birini kontrol eden bir imparatorluğunu nasıl kurar? Bu bir bilmece gibi gelebilir ama değil. Bu, tahtını kaybetmiş genç bir prensin hayatta kalma mücadelesiyle başlayan ve tarihin akışını değiştiren gerçek hikayesi.
Peki, her şey nasıl başladı? Hikayemiz daha çocuk yaşta kendini amansız taht kavgalarının ve ihanetin tam ortasında bulan bir prensle başlıyor.
Babür'ün gençliği gerçekten tam bir hayatta kalma savaşı. Düşünsenize, 11 yaşında küçücük bir krallık mirası alıyorsunuz ama hemen ardından her şeyi kaybediyorsunuz. Yıllarca en yakınlarınızdan, kendi akrabalarınızdan kaçıyorsunuz. Tam bir kazanma ve kaybetme döngüsü. İşte bu çalkantılı başlangıç onun karakterini şekillendirecekti. Zaten adının anlamı boşuna kaplan değildi. Hayatta kalmak için bir kaplan gibi savaşmak zorundaydı. Unutmayın, damarlarında tarihin en büyük iki fatihi Timur ve Cengiz Han'ın kanı dolaşıyordu ve o yırtıcılığın her zerresine ihtiyacı olacaktı.
Afganistan'da yeniden güç topladıktan sonra Babur, gözünü çok daha büyük bir hedefe, Hindistan'ın o efsanevi zenginliğine dikti. Ama önünde devasa bir engel vardı, Delhi Sultanlığı. İşte Panipat Muharebesi bu hayali gerçeğe dönüştüren, o devasa kapıyı sonuna kadar aralayan anahtar oldu.
Ama ilginç olan şu ki bu sürgün ve yeniden doğuş hikayesi adeta bir aile mirası haline geldi. Kaybetmek ve sonra her şeye sıfırdan başlamak. Bu döngü Babur'un oğlu Hümayun'un da kaderi olacaktı. Tıpkı babası gibi o da tahtını kaybedip bir avuç sadık adamıyla sürgüne gidecekti.
İşte bu sürgün ve belirsizlik dolu mirastan sonra sahneye öyle bir isim çıkıyor ki Hümayun'un oğlu Ekber. Tarih onu yalnızca bir imparator olarak değil, Babür İmparatorluğu'nun en büyük hükümdarı, gerçek bir birleştirici olarak hatırlayacaktı.
Ekber'in dehası sadece fetihlerinde değildi. Asıl dehası vizyonundaydı. İmparatorluğu kılıçla olduğu kadar fikirlerle de birleştirdi. Ve bu fikirlerin merkezinde ne vardı biliyor musunuz? O dönem için inanılmaz radikal bir hoşgörü. Her dinden insanın özgürce tartıştığı bir ortam yaratmak, zorla din değiştirmeyi yasaklamak, bunlar devrim niteliğinde adımlardı. Sanatı, mimariyi ve bilimi destekleyerek imparatorluğun temellerini sadece toprakla değil, kültürle de sağlamlaştırdı.
Ekber'in attığı bu sağlam temeller üzerinde yükselen imparatorluk artık gücünün, zenginliğinin ve ihtişamının mutlak zirvesine ulaşıyordu. Tarihin mermer çağı dediği o görkemli döneme giriyoruz.
Şu rakamı bir an için hayal etmeye çalışın. Dünya ekonomisinin dörtte biri tek bir imparatorluğun kontrolünde. Bu, o dönemdeki tüm Avrupa nüfusunun iki katından fazlasına hükmeden, kelimenin tam anlamıyla devasa bir ekonomik ve siyasi güç demek.
Ve bu zenginlik ve ihtişam çağı en unutulmaz eserini Şah Cihan döneminde verdi. Büyük bir aşktan ve derin bir kederden doğan, mermere işlenmiş bir şiir. Elbette Tac Mahal'den bahsediyorum. Bir imparatorluğun altın çağının ölümsüz sembolü.
Ama bilirsiniz, her zirvenin kaçınılmaz bir inişi vardır. İmparatorluğun bu altın çağı da bir istisna değildi. Kırılma noktası Şah Cihan'ın oğlu Evrengzib'le yaşandı. Onun dönemi imparatorluğun en geniş ama aynı zamanda en çelişkili, en paradoksal dönemi olacaktı.
Bu adeta tarihin bir cilvesi gibi. Bir yanda imparatorluğu hoşgörüyle birleştiren büyük büyük babası Ekber. Diğer yandaysa onun inşa ettiği o hoşgörü politikasını sistematik olarak yıkan Aurangzeb. Sanata ve bilime sırtını dönen, gayrimüslimlere yeniden vergiler getiren bir yönetim. İmparatorluk adeta kendi ruhuyla çelişmeye başlamıştı.
Ve işte o büyük paradoks da tam burada başlıyor. Evrengzib döneminde imparatorluk, evet, tarihindeki en geniş sınırlara ulaştı. Ama bu genişlemenin bir bedeli vardı. Bitmek bilmeyen savaşlar, hazineyi tüketen seferler ve içeride büyüyen isyanlar. Farkında olmadan fethettiği her toprakla aslında kendi çöküşünün tohumlarını ekiyordu.
Evrengzib öldüğünde arkasında bıraktığı miras devasa ama yorgun bir imparatorluktu. Sınırları en geniş ama ruhu en bitkin ve o öldükten sonra bu devasa yapı şaşırtıcı bir hızla adeta bir kumdan kale gibi dağılmaya başladı.
İçerideki kaosu size şöyle anlatayım. Sadece tek bir yıl içinde 1719'da Delhi tahtına tam 4 farklı imparator oturdu. Biri indirildi, ikisi hastalıktan öldü. Güç artık imparatorların değil, perde arkasındaki soyluların elindeydi.
Ve içeriden çöken bu devin etrafını akbabalar gibi dış güçler sarmaya başladı. Önce İran'dan gelen Nadir Şah başkenti yağmaladı, sonra Marathalar Delhi'yi ele geçirdi ve imparatoru bir kuklaya çevirdi, en sonunda da İngilizler geldi. Babür'ün torunları artık kendi başkentlerinde birer misafirden, birer piyondan farksızdı.
Ve işte son perde. Nadir Şah'ın yağmasıyla başlayan çöküş, Marathaların kontrolü ve nihayet İngiliz Doğu Hindistan şirketinin Delhi'yi almasıyla tamamlandı. Büyük bir isyanın ardından son Babür İmparatoru da Burma'ya sürgün edildi. 300 yıllık bir hanedan böylece tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Evsiz bir prensle başlayan yolculuk, sürgündeki bir imparatorla son buldu. Geride ne mi kaldı? Eşsiz bir mimari, paha biçilmez bir sanat ve güç, hoşgörü ve çöküş üzerine acı dolu dersler. Bu da bizi o nihai soruya getiriyor. Bir imparatorluğun mirasını asıl tanımlayan şey nedir? Ulaştığı görkemli zirveler mi, yoksa yaşadığı kaçınılmaz çöküş mü?